Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine böyle gördüğünüz gibi elimde kalan ipleri toparlamaya çalışıyorum hala. Onlarla ilgili bir proje yapacağım arkadaşlar. Bu sefer zemin olarak siyah ip kullanacağım. Hatta bir siyahımın boz bir siyahmış. Onu da içine katarak kullanacağım. Bir de böyle elimde kalan iplerimi kullanacağım. Burada hazır dört katlı yapmışım bazılarını, daha doğrusu yaptığım işlerden kalmış bunlar. Onlardan var elimde dört katlı dört katlı şekilde. Bunların da sırası geldikçe dört katlı olarak çalışacağım arkadaşlar. Zemin olarak siyahı kullanacağım. bir nokta beş milimetre tığ kullanıyorum. Çakmak ve makas kullanıyorum her zamanki gibi arkadaşlar. E, bu projeyi ben de sizinle beraber başlıyorum. Beraberce öreceğiz. İnşallah güzel bir şey olacak. E, siz de beğeneceksiniz umarım. Evet arkadaşlar, hemen iplerimizi kenara alıp yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi dört katlı siyah ip. Evet arkadaşlar, siyah ipimizi aldık. Başlangıç halkamızı yaptık. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir zincirimi yapıyorum. Bir, iki tane sık iğnemi yapıyorum buraya. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir, iki tane sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk sık iğnem tepesine arkadan batıyorum. Tek taraflı. Bu tarafı duruyor arkadaşlar. Bu önden batmıyorum. Sadece arka kısmından batıyorum. Bir. Aynı yere bir daha batıyorum. İki. Sonra bir yapıyorum. Üç tane oldu. Bir tane de ortaya batıyorum zincirin içine. Dört tane sık iğnem oluyor. Bir, iki zincir. Yine bir tane sık iğne yapıyorum göbeğe. Sonra arkadan alıyorum. İkincisi, üçüncüyü ilmeğimin arkasından alıyorum. Bir, bir tane daha batıyorum aynı yere. Şimdi burada çekmeden önce hemen renk değiştireceğim. Onda daha belirgin olacak modelim arkadaşlar. Sarı ipimi alıyorum. Daha rahat görünür inşallah. Daha sonra ilmeklerimi çekiyorum. Sonra bir zincir yapıyorum. Dönüyorum. Bakın şimdi ilk ilmeğimin olduğu yere arkadan batıyorum.
Sarı ipimi de geçiriyorum arkadan. Bir, yine aynı yere batıyorum. Bir tane daha yapıyorum. İki tane yaptım buraya arkadan batarak. Daha sonra üçüncüye geliyorum. Üçüncüyü yapıyorum ikinci ilmeğin tepesine. Bunu yaptıktan sonra ipimi keseceğim buradan. Naylon ipleri yakmadan bırakmak doğru değil arkadaşlar. Hemen bunları yapıştıracağım buraya. Evet, şimdi devam ediyorum. Siyah ipimi bıraktım burada. Onu ekleyeceğim daha sonra. Bir sonrakine geçiyorum. Bir tane. Yine buna bir tane arkadan batarak. Daha sonra ortaya batıyorum iki zincir olan yere bir tane yapıyorum oraya. Sonra bir, iki zincir, yine oraya bir tane daha. Sonrakilerde yine arkadan batacağım. İlmeğimin arka kısmını alıyorum. Bir, iki, şununla beraber üç oldu. dört. Şimdi kenardakine geliyorum. Evet arkadaşlar, kenardakine de batıyorum. Bir, bir daha batıyorum. iki. Toplam altı tane ilmeğim oluyor arkadaşlar. altı burada, altı burada tabii ki. Her sırada iki burada artıyor, iki burada artıyor arkadaşlar. Şimdi şurayı da sıktıralım artık. Şimdi bir zincir yapıyorum, dönüyorum. Arkadan batıyorum, bakın şuradaki arkaya. Bir, iki. Aynı yere iki tane yapıyorum. Yine arkadan batıyorum. Bakın şunun arka kısmından. Evet, hep arkadan batarak geldim. Şimdi ortaya zincirin içine batıyorum bir tane. Sık iğnemi yaptım. Bir, iki zincir. Yine aynı yere batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen ilmeğimin tepesine geliyorum. Diğer ilmeğime.
Şimdi en sonuncuya geliyorum. Bir, bir tane daha batıyorum. Çekerken siyahla çekeceğim arkadaşlar. Sonra bir zincir yapıyorum. Şimdi sarıyı keseceğim için onu yürüteceğim birkaç tane. Şimdi ilk ilmeğimin üstüne batıyorum. Bir, ama sarıyı koymadım. Sarıyı da araya koyuyorum. Bir, bir daha batıyorum aynı yere. İki. Sonra yine ipimi yürütüyorum. Bir tane, bir tane daha yapacağım. Ondan sonrakinde ipimi keseceğim buradan. Şimdi bu ayrıntısını göstereyim de arkadaşlar. Sonrakiler devam edecek bu şekilde zaten. Şimdi şu kısmı da sıkı, sıkıştırdım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıştırıyorum buraya. Şimdi yine bu iki sıra sık iğne gidip geleceğim arttırarak deminki gibi arkadaşlar. Hem ortada bir tane artıyorum, bir tane de burada artıyorum. Bir ortada bir burada, her sırada dört tane ilmek arttırmış olacağım arkadaşlar. Evet, şimdi ortaya geldim. Bir, bir, iki zincir, bir tane daha aynı yere. Evet arkadaşlar, siyahımı gidip geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi siyahımı çalıştım. Mavi şöyle bir ipim var arkadaşlar. Yani üç metre kadar olsa yeter herhalde bana. Yani dört katlı haliyle üç metre tabii ki. Şimdi şurada ipimi alıyorum. Çekerek takıyorum ipimi. Sonra bir zincir yapıyorum. Yine maviyi araya koyup yapacağım. Siyahımın arkasından alıyorum. Mavi ipimi katıyorum. Dediğim gibi her on ilmek için bir metre ip lazım arkadaşlar. bir çarpı dört, dört metre diyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yaparak bir çalışmaya devam edeceğim. Yani çantamızı ne kadar istiyorsak o kadar yapabiliriz bunu.
Parça iplerimizi de gelişi güzel koyabiliriz. Ben öyle yapacağım. Çok renk uydurmaya uğraşmayacağım. Bazıları da ebruli olacak. Az kalan iplerimi iki tanesini birinden, iki tanesini birinden yapacağım. Onları gösteririm ara ara size. Şimdi bu şekilde çalışmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bir parçayı çalıştım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz renk yaptım. Ee, on beş sıra oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı sıra. on altı sıra oldu. on altı sıra olunca da arkadaşlar şurası altmış dört ilmek oldu. Burası da altmış dört ilmek. altmış dört burası, altmış dört burası. Dediğim gibi her on ilmek için düşünürüm. Ben şu kısım için e, söyledim. Yani başta biraz karışık söylemiş olabilirim. Şimdi altmış dört ilmek var. Bunun dört katı, ben bunu yetmiş olarak düşünüyorum. yetmişin dört katı yedi metre. Her on ilmek için bir metre. yetmişin <laughs> yetmiş ilmek için yedi metre. Ben biraz da paylı bırakıyorum. sekiz metreye yakın ipi dörde katlayıp bu kısmını örüyorum. Şimdi buraya kadar geldim arkadaşlar. Yani dediğim gibi sekiz metre ip dört katlı. dört sefer katlayarak. otuz iki metre gibi oluyor o zaman. Şimdi bu şekilde yaptım. Burasını ölçüsünü. Şimdi bunun ölçüsü şöyle arkadaşlar. Bakın. yirmi iki santim hemen hemen. Burası. Şu kısımda ölçeceğim. on bir santime yakın burası da. Bakın. Şimdi artık arttırma işlemi yapmayacağım. Düz gideceğim artık bu kısımda arkadaşlar. Hemen siyah ipimi geçirmişim. Bir zincirimi yapıyorum. Dönüyorum. Şimdi buraya geldiğimde arkadaşlar birinciye batıyorum. Mavi ipi de saklıyorum. Sonra ikinciye de batıyorum. Bakın toplamadım. İkinciye de batıyorum. Üçünü birden alıyorum. Eksiltiyorum burada. Sonra bir sonrakine geçiyorum. Bir sonrakine geçip ipimi keseceğim burada. Evet arkadaşlar, şimdi artık düz öreceğim ortaya kadar. Hepsine birer kere batıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ortaya geldim. Burada yine zincirin içine batıyorum. Bir, iki zincir yapıyorum. Burada bir daha batıyorum. Yani burada arttırıyorum. Burada da eksiltiyorum. O zaman düz gidiyor. altmış dört, altmış dört, altmış dört şeklinde gidecek. Bir de sondaki eksiltmeyi göstereceğim sizlere. Burayı da düz gideceğim. Başa kadar geleceğim arkadaşlar. Buraya gelince tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna yaklaşıyoruz. Son iki ilmeğim var burada. Bir. Bir de dönüşteki ilmeğim vardı. O biraz sıkışık oluyor genelde. Evet, ona da batıyorum. Bakın yine üç tane ilmeğim var burada. Üçünü birden alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine döndüğümde bir taneyi alıyorum. Diğerini de alıyorum. Üç tane oluyor. Üçünü bir alıyorum. Yani hem sıranın sonunda hem de başında eksiltmiş olmam gerekiyor. Şimdi devam ediyorum artık arkadaşlar buradan. Bu düz gidecek artık. Yani artma bitiyor. Dümdüz gidecek artık bundan sonrası. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Çantanın boyuna göre. Ben şimdi burası on bir santim olduğuna göre on dört santim falan yapmayı düşünüyorum burayı. Birkaç sıra sonra dönüş olacak. Yani burayı e, yaklaşık on altı santim falan yapmam gerekiyor. Yani şu ortasını e, on bir, on altı, otuz santim falan olması gerekiyor. Yani şu kısmı otuz santime kadar öreceğim. Şimdi düz gideceğim bu kısmını arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde örerek böyle bir parça elde ettik. Bakın şu kenarı da şuradan. Buradan da göstereyim şöyle. Şimdi burası tersi zaten. Burası da düz kısmı arkadaşlar. Şimdi böyle bir parçamız var demiştim bunu öreceğim diye. Şimdi şu ortadan hesaplıyorum. yirmi beş santim olmuş arkadaşlar. Şimdi bu kısmına da bir parmağa yakın siyah çalışacağım. Onun için on beş, on iki, iki buçuk santim daha çalışabilirim oradan. iki santim kadar. Yaklaşık on beş santime yakın, on dört santim falan olacak o zaman çantamız. Şimdi şöyle olacak arkadaşlar çantamız. Burası tersiydi. Şöyle getiriyorum bakın. Çeviriyorum düz tarafına. Şimdi burası ağız kısmı olacak. Fermuar dikilecek olan kısım. Siz ona göre ayarlayabilirsiniz ne kadar yapacağınızı arkadaşlar. Daha sonra da burası da e, yüksekliği olacak. Öbür taraftan da bitirerek dikeceğim. Şimdi burasını bitirme kısmına geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi sarı sırayı bitirdim. Bir zincir yapıyorum. Bunu da ucucuna <laughs> yapmışım ipimi. Dediğim gibi sekiz metre ama bazen göz yanılabiliyor. Şimdi buraya batıyorum. Bir de yandakine batıyorum yine. Hani hep yapmıştık zaten, burada eksiltmiştik. Buradakiler eksilterek gelmiştik. Buradan itibaren şu kısmını hep eksilttik arkadaşlar. Şimdi artık hem buradan hem de buradan eksilteceğiz. Buradan da eksilteceğim. Şimdi şurayı bir yapayım. Eksilttim. Normal öreceğim ortaya kadar. Tam ortaya gelmeden göstereceğim. Şuraya kadar öreyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şimdi buraya kadar gelmiyorum. Ortadayım. Orta kısma kadar çalıştım. Şimdi bir tane daha yaptım. Bakın şurada iki tane ilmeğim kaldı. Son iki taneyi yine eksilteceğim arkadaşlar. Üçünü bir alacağım. Ve döneceğim. Bir, iki tane ilmeği alıyorum. Yine eksiltiyorum burada. Artık iki taraftan da eksilteceğim arkadaşlar. Hem buradan hem buradan eksilterek bu şekilde bir görüntü oluşturacağım. Şöyle bir görüntü olacak. Eksile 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 burada bitecek arkadaşlar. Renklerimi e, söyleyeceğim arkadaşlar. Buradaki renkle buradaki rengi siyahtan sonra koyacağım rengi ona göre ayarlayıp buradakiyle buradakini aynı yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde üç, altı, yedi rengi yaptım siyahla beraber. Şimdi buraya geldiğimde, şimdi ilk siyahı yaptığımda altı ilmeğim kaldı. Şimdi yine bir tane çift alıyorum. bir, iki, üç, yine ikisini beraber aldığımda dört tane ilmeğim kalıyor. Burada bitirmiyorum. Bir zincir yapıyorum. Dönüyorum. Bir, ikisini bir alıyorum. Diğer tarafta da bir, ikisini bir alıyorum. İki ilmekle bitiriyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip ipimi keseceğim artık. Daha sonra da ters tarafı neresiyse o tarafa, bu taraf sanırım. Bu tarafa bağlama yapacağım bunu. Ki dağılmasın ipim. Kesiyorum ipimi ve yapıştırıyorum mutlaka.
Şimdi bu tarafı bitirmiş oldum arkadaşlar. Bir tarafına bakın. Bu şekilde tamamladım. Yeşil bu renk. Bu tarafa da arkadaşlar aynısını yapmam gerekiyor bakın. Siyahtan sonra bu rengi, bu rengi, bu rengi tamamen aynısını çalışacağım bu tarafın buraya. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bu parçamızı tamamladık ve ikiye katlamış durumdayız. Yani şu şekilde kullanacağım çantamı. Bu şekilde ikiye katlıyorum. Şimdi burası başlangıç kısmıydı. Burası da bitiş kısmı arkadaşlar. Şimdi ipimi alıyorum. Buradaki köşedeki iki ilmeğin arasına batıyorum. Batmadan önce şunu yapacağım arkadaşlar. Burada bir tane ilmek yapıyorum. Sonra onu çekiyorum. Daha sonra yandaki ilmeğin içine batıyorum. Burada bir saniye bir zincir çekeceğim. Sonra yandaki ilmeğin içine batıyorum. Sonra bir sonraki araya batıyorum. Bakın şuradaki tepe kısmı gibi olan yere batıyorum. İki tane battım siyah. Bir de burada batmıştım. Üç oldu orada. Şimdi burada bakın sadece şunun tepe olan kısmına batıyorum. Kapatıyorum. Şu iplerimi de bir keseyim. Evet arkadaşlar, şimdi bunda bir tane battım. Buna geldiğimde bir tane buradan batıyorum. Siyahta. Bir de sonuna doğru olan kısımdan batıyorum. Ama buna geldiğimde sadece bir tanesine batıyorum. Burada buna batıyorum. Bir de bu taraftan batıyorum. Yani siyahlarda iki tane sık iğne, renklilere geldiğimde bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bu şekilde başa kadar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde parçamızı tamamladık. Bakın şöyle bir dikdörtgen katlayınca bu şekilde bir çanta, cüzdan, portföy çanta, mini çanta şeklinde, el çantası şeklinde bir tane çanta yaptım. Makyaj çantası yapabilirsiniz. Farklı amaçlarla kullanabilirsiniz. Şimdi buradaki köşedeki iki ilmeğin arasına batıyorum.
Bunu çekiyorum buraya, bir zincir yapıyorum arkadaşlar. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane ilmek yapıyorum. Sonra siyahın tepe kısmına batıyorum. Bir de çıkıntının iç tarafına batıyorum. Yani bir uç kaburga gibi düşünün. Bir üstte bir alta. Şimdi burada da bunun üstüne batıyorum. Sonra da alt kısmına batıyorum. Yine şu üst kısmına, şu kısma bir tane batıyorum. Bir tane de alt kısmına batıyorum. Şimdi bu şekilde başa kadar geleceğim arkadaşlar. Şimdi ortaya geldiğimde de arkadaşlar burada sarının iki tane zincir var. Zincirin tepelerine batıyorum. Sonra yine desenimin, şimdi bu tarafta ters döndüğü için ilk önce çökük olan kısma, daha sonra da şişkin olan kısma. Evet, bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer köşeye batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. Diğerine geçiyorum. Yani ikisine birden batıyorum artık. Yani önceki yaptığım gibi değil, şu şekilde batıyorum. Evet, bu şekilde çalışarak. Şimdi ikinci sırayı yapıyorum. dört, beş ya da yedi sıra yapacağım arkadaşlar. Onu gösteririm biraz sonra kaç sıra. Ona göre karar vereceğim.